Yaptığın iş değil.
150 tane genci CHP Genel Merkezi'ne çağırdık. Kayyuma karşı direnecekler diyen kimdi? Özgür Özel.
Ya bir dakika Hadi Özışık.
Ya ne?
Tamam, girdim.
Bak
Ya ne?
Bitirsin.
ya Hadi Özışık, buraya çıkıyorsun, ağzına geleni söylüyorsun.
Ne dedim?
Özgür Özel dediğin adam ana muhalefet partisinin genel başkanı.
Ne diyor? Ne demişim ben?
Biraz dilimizi saygılı kullanalım.
Özgür Özel'le ilgili ne dedim ben?
Yalancı demedi bu arada.
Allah Allah. Bir müsaade et.
Ya Özgür Özel'e ne dedim? Hayır bir dakika abi, müsaade etmiyorum ya.
Bir müsaade et. Bir müsaade et.
Özgür Özel'e ben ne dedim? Ne dedim? Bana söyler misin?
Yok yalan konuşuyor. Yok şöyle söylüyor.
Peki ben yalan konuşuyor da ağzımdan çıktı mı?
Şimdi diyorsun ki,
Yalan konuşuyor lafı ağzımdan çıktı mı?
yalan konuşuyor, çıkmadı. Tamam, çıkmadı. Çıkmadı. Bağırma.
Ne iftira atıyorsun bana?
Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun?
Niye iftira atıyorsun?
Özgür Özel'in bu 3T çağrısı, Hadi Özışık bunun bir şart koştuğunu söylüyor. Yani öyle yorumluyor. Diyor ki terörsüz Türkiye'ye destek verme karşılığında bunları. Şimdi siz böyle bir anlam çıkardınız mı? İkincisi, CHP ile MHP arasında ön kapı ya da yan kapıdan bir aralık açılır mı?
Şimdi sondan başlayayım. Cumhuriyet Halk Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi arasında gerek ön kapıdan gerek arka kapıdan bir diyaloğun olmasını gerekli görüyorum. Çünkü her iki partide <coughs> doğal olarak Türkiye'nin huzur, refahı, adaleti için mücadele ediyorlar kendi programları kapsamında. Dolayısıyla Türkiye'nin bütün partilerinin bu tür, yani kamuoyundaki bu tartışmalar, siyasi tartışmalar bir yana işbirliği içinde olması, memleket meselelerinde görüş alışverişinde bulunması ve işbirliği yapması gerekli zaten.
Bu ilkesel.
Bu ilkesel olarak. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında da geçtiğimiz dönemlerde yaşandı. Bir iş, bir temasa, bir görüşmeye ihtiyaç olduğunu ciddi şekilde değerlendiriyorum. Şimdi efendim,
Olur mu? Olur mu? Bu sizin temenniniz. Gelelim.
ben olabileceğini düşünüyorum. Çünkü şöyle, bakın hani şimdi biraz önce dendi ki işte efendim Sayın Bahçeli'den yargıya hani müdahale mi etmesi isteniyor falan filan dendi.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şunu görelim, yani Türkiye'de yaşıyoruz ve Sayın Devlet Bahçeli duayen bir siyasetçi, yani en deneyimli, en tecrübeli siyasetçi ve şu anda Türkiye'de, bakın Türkiye'de en etkili politikacı Sayın Devlet Bahçeli. En etkili politikacı. Tamam mı? Ya bunu hepimiz biliyoruz. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı da biliyor.
Özgür Özel de biliyor. Ben de biliyorum, sen de biliyorsun, Hadi de biliyor, İsmail de biliyor. Yani en etkili siyasetçi şu anda Devlet Bahçeli. Neden? Çünkü iktidarı ayakta tutan siyasetçi. Ağzından çıkan bir kelimenin, bir açıklamanın büyük etki yaptığını görüyoruz. Doğal olarak etkili ve konumu itibariyle, pozisyonu itibariyle. Durum bu. Yani Sayın Bahçeli hakkında. Şimdi nitekim Devlet Bey dün yaptığı bir açıklamayla, biliyorsun Cumhuriyet Halk Partisi'ne işte kayyum atanacak, atanmayacak, şöyle olacak, böyle olacak, yok 4 Kasım kurultayı iptal olacak, yok olmayacak falan filan.
Evet.
Aylardır televizyon ekranlarında ve sosyal medyada tartışılıyor. Tarihler veriliyor. İşte şu tarihte CHP'ye işte kayyum atanacak. Hatta isimler veriliyor. Yok şu atanacak, yok bu atanacak. Efendim
Söyleyenlerden birisi de Özgür Özel'di.
yok mutlak butlan sayılacak. İşte eski genel başkan partinin başına geçecek, kurultayı yapacak yeniden vesaire vesaire. Peki bütün bu tartışmalar yaşandı. Devlet Bey de bu arada şeydeydi, sağlık sorunu yaşıyordu ve tedavi sürecindeydi. Yani bu tartışmaların dışındaydı doğal olarak. Ve tedavisini oldu. Tekrar siyasete döndü Sayın Bahçeli. Baktı ortada saçma sapan bir takım tartışmalar yaşanıyor. CHP'ye kayyum atanacak, yok şöyle olacak, yok kurultay iptal olacak vesaire. Dün bir açıklama yaptı. Ne oldu? Tak, bıçak gibi kesildi. Değil mi? CHP'ye kayyum atanma tartışmaları. CHP kurultayının iptal edilmesi ve kayyum atanması tartışmaları bıçak gibi kesildi. Ve bütün herkes, ben bugüne kadar dinledim böyle işte şu tarihte kayyum atanacak, şu kişi kayyum olabilir, yok kurultay mutlak butlan sayılabilir filan diyenler, dün akşam Sayın Bahçeli'nin o açıklamasından sonra dün akşam televizyon ekranlarına baktım tartışanlara.
Şaban Sevinç, 150 gencimizi partiye birikti.
Ya şu kişi, ya hadi Özışık bir dakika kardeşim sözümü bitireyim ya.
Bir dakika. 150 gencimizi partiye doldurduk.
Bir dakika sözümü bitireyim ya ama yaptığın iş değil.
Bir dakika.
Yaptığın iş değil.
150 tane genci CHP Genel Merkezi'ne çağırdık. Kayyuma karşı direnecekler diyen kimdi? Özgür Özel.
Ya
Ya ne?
Tamam. Bir saniye.
Ya ne?
bir dakika hadi Özışık.
Tamam.
Bak ben
Ya ne?
Girdiniz oraya. Bitirsin.
ya hadi Özışık
Bitirsin,
Hayır sana
tartışalım da.
Mehmet Müftüoğlu'na vakit
bir dakika.
Hadi Özışık
Ya gerçekleri
kalmayacak. Bakın.
tartışalım da
konuşalım kardeşim.
Hayır. Daha
tartışmanın da bir usulü ve adabı
Ya diye bir
tartışmayalım çünkü.
var.
şey yok. Özgür Özel bunu söyledi.
Bak müsaade et cümlemi bitireyim.
Şaban Sevinç.
Özgür Özel söyledi bunları.
Müsaade et cümlemi bitireyim.
Tamam.
Özgür
Cümleni bitir tabii.
Mehmet Müftüoğlu'na vakit kalmayacak.
Özel'i refüze edeceğim diye böyle ateşlenme. Allah aşkına biraz sakin ol.
Şaban Sevinç siz
Ya ben
Özgür
anlatın.
sakinim ya.
Özel dediğin adam buraya çıkıyorsun, ağzına geleni söylüyorsun.
Ne söylüyor mesela?
Ağzına geleni söylüyorsun.
Ne mesela?
Yok yalancı, yok bilmem ne filan.
Nedir?
Özgür Özel dediğin adam ana muhalefet partisinin genel başkanı.
Ne diyor? Ne demişim ben?
Biraz dilimizi saygılı kullanalım.
Özgür Özel'le ilgili ne dedim ben?
Ne demin bir sürü laf ettin ya.
Ne dedim Özgür Özel'e?
Yalancı demedi bu arada.
Allah Allah. Bir müsaade et.
Ya Özgür Özel'e ne dedim? Hayır bir dakika abi, müsaade etmiyorum ya.
Bir müsaade et. Bir müsaade et.
Özgür Özel'e ben ne dedim? Ne dedim? Bana söyler misin? Özgür Özel'e ne dedim kardeşim?
İkili tartışmadan çıkalım.
Aa, böyle bir şey var mı ya?
Siz değerlendirmenize devam edin.
Ya müsaade etmiyor ki.
Tamam, lütfen.
Ya müsaade etmiyor. Hayır, bana iftira atarsa etmem.
Tamam.
Tamam ama siz
Hadi abi tamam.
İftira atmama
Sabaha kadar direnirse
girdiniz
gerek yok.
Tamam sesini
etmem.
arama.
Yok,
Siz
yükseltme de.
olmaz.
girdiniz araya.
İftira atmama gerek yok.
Ya hayır,
<clears throat> İftira
İftira
Öyle şey
Özgür Özel'e.
yok.
atmama
mi olur ya?
Yalancı demedim.
gerek yok. İzlersin, kayıtları izlersin.
Doğru.
Özgür Özel'e ne dedim kardeşim?
Özgür Özel'e bir şey deme.
Kardeşim yok, yok tehdit, yok tehdit ediyor.
Hakaret mi ettim? Küfür mü ettim?
Yok yalan konuşuyor. Yok şöyle söylüyor.
Peki ben yalan konuşuyor da ağzımdan çıktı mı?
Şimdi de diyorsun ki yalan konuşuyor, çıkmadı.
Yalan konuşuyor lafı ağzımdan çıktı mı?
Tamam, çıkmadı. Çıkmadı. Bağırma.
Niye iftira atıyorsun bana?
Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun?
Niye iftira atıyorsun?
Ne bağırıyorsun?
Niye iftira atıyorsun?
İftira sen ne yapıyorsun?
Hadi Özışık.
Sen ne yapıyorsun?
Hadi abi.
Sakin,
Ya sakin ol.
Allah Allah.
Niye bağırıyorsun?
sakin, sakin, sakin olalım.
Benim söylediğime bak, senin söylediğine bak ya.
Tamam, sakin olalım.
Niye konuşturmuyorsun kardeşim?
Siz devam edin.
Kardeşim konuşturmuyor diye bana iftira
Niye konuşturmuyorsun? Şimdi ben burada bir şey anlatıyorum. Yok Özgür Özel 150 kişiyi şuraya çağırdı. Genel merkeze de.
çağırmadı mı?
Sana ne?
Aa, <laughs> sana ne?
Sana ne? Sana ne kardeşim?
Sen gelip sen diyorsun ki bak, sen diyorsun ki aylardır iktidarı suçluyor.
150 kişiyi de çağırır, 150 bin kişiyi de çağırır. 1 milyon kişiyi de çağırır. Allah Allah. Ne alakası var?
Diyorsun ki kayyum atanacak.
Ne alakası var?
Senin o savunduğun Özgür Özel dedi kayyuma beklentimiz var. Bir gerçeği vurguladım sana, iftira atmadım.
Ne kayyum beklentisi var kardeşim?
Ya yapma.
Özgür Özel CHP'ye kayyum mu?
Şaban Sevinç bak.
Özgür Özel CHP'ye kayyum mu atansın dedi. Bak ne kadar anlayış. Yani nereden anlıyorsun?
Hala devam ediyor ya.
Özgür Özel dedi ki partiye kayyum atanma riski var. Bu troller, yandaşlar, AK Partililer, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kumpas kurmaya çalışıyor.
Tamam aynı şey söyledim.
Cumhuriyet Halk Partisi içindeki bir takım hainlerle birlikte, işbirlikçilerle birlikte. Dolayısıyla ben 6 Nisan'da olağanüstü kurultay kararı alıyorum dedi.
Ya Şaban ben ne dedim?
Özgür Özel kayyum atanmasını istedi.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Kayyum riskini önce Özgür Özel attı ortaya dedim mi?
Niye dedi? Özgür Özel bir durumu tespit etti ve partisini olağanüstü kurultaya götürerek kayyum atanmasının önüne
Ya
Bir saniye.
geçti.
Tamam.
Peki sizler, sen de dahil aylarca televizyonlarda Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanabilir, şöyle olabilir, böyle olabilir demediniz mi kardeşim?
Araya gireceğim. Araya giriyorum. Bir saniye. Evet.
demedim ben.
Şaban Sevinç. Araya giriyorum.
Sen demedin. Tamam, sen demedin.
Ben demedim.
Sen programa çıktığın kişiler
Mehmet
Hala
söyledi.
Müftüoğlu'na vakit kalmayacak.
Allah Allah.
bana iftira atıyorsun demedim.
Lütfen.
Allah Allah. Allah Allah.
Hadi Özışık.
Demedim.
Mehmet Müftüoğlu'na haksızlık ediyoruz.
Sen demedin ama diyen olmadı mı? Senin birlikte çıktığın programlarda
Şaban Sevinç.
Ya senin
konuşanlar olmadı.
Şaban Sevinç.
kardeşim CHP'liler söyledi.
Ya bir saniye.
Allah Allah.
CHP'liler söyledi.
Bakın. Bir saniye.
Neyse.